Osman Sınav'dan Yalnız Kurt. Aslı kurttur, kurt yavrusu kurt olur.
Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. İyi.
Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım tabii. Olmaz mı? Heyecan var tabii ki. Ya bu enteresan bir şey. Her işi yaparken ben sanki ilk defa böyle bir iş yapmışım gibi hissediyorum. Evet. O yüzden böyle bir acemilik oluyor. İlk defa ya olmazsa ya bir şey mi oldu, eksik mi oldu? Defalarca izlediğim halde içeride izlerken yine bir şeyim eksik. Böyle bir sürü eksik gördüm yani. Eyvah bak şurada şu olsaydı, müzik burada şunu niye öyle yapmışız? Şurada bir cümle eksik olmuş keşke yani defalarca okuyup o senaryoyu defalarca revize ettiğim halde şu cümle böyle olsaydı niye böyle dedik, böyle diyebilirdik gibi şeyler oluyor tabii ki.
Aslında Osman Sınav kaleminden çıkan yapımların hepsinin ne kadar iyi olduğunu herkes biliyor. Reytinglere de yansıyor. Uzun yıllar ekranda yer aldığı için ne kadar başarılı olduğunu da biliyoruz. Bunun sırrı nedir? Yani Osman Sınav deyince o dizinin
Ne kadar kolay söylüyorsunuz. Hiç öyle kolay değil o.
hiç değil işte. Biz de bunun sırrını merak ediyoruz.
Ne kadar kolay söylüyorsunuz. Bir sırrı yok. Bir sırrı yok. Gerçekten yok yani. Sizin söylediğiniz kadar kolay da söyleyemiyorum ben. O kadar öyle yani. O kadar başarılı değil. Her an her şey olabilir. Çökebilir yani. Birçok şey gibi benim yaptığımda çökebilir. Buna hazır olmak lazım. İnşallah olmaz. Allah utandırmasın diyelim.
İnşallah. Peki ilk bölümü izledik.
Sadece çok çalışıyoruz. Sadece çok çalışıyoruz. Başka hiçbir şey yok. Sır yok yani. İyi araştırıyoruz. İddia ettiğimiz her şeyin altını doldurmaya çalışıyoruz. Arıyoruz yani.
Peki ilk bölümü izledik. Biz seyirciler olarak gerçekten çok beğendik. İkinci bölümde merakla bekliyoruz. Çok kısaca neler bekliyor bizi diye sizden dinlemek istiyorum.
İkinci bölümün spoilerını veremem yani. <laughs> İkinci bölüm daha maceralı ve tabii ki sürprizli olacak.
Peki aksiyon sahnelerinde bol olduğu bir dizi gördük. Bunun için özel bir eğitimden geçti mi oyuncular?
Hasan yani YanlızKurt, Altay Kurtoğlu evet ders aldı, boks dersi aldı. Uzun bir süre oyuncu koçuyla çalıştırdım.
Oğlumla beraber, Yusuf Ömer Sınav'la beraber çalıştılar. Çünkü zaten o auditionları çok onunla, karakter çalışmalarını yaptı. Spor ve boks yani dersi de aldı.
Peki bu izlediğimiz mekanlarda sanıyorum dekor çoğu gerçek olan da bir ev var galiba.
Gerçek olan sadece Doğan mekanı. Evet. Doğan, yani Murat Han'ın oynadığı Doğan karakterimizin mekanı. Orada da tabii bir sürü müdahale var.
Peki son olarak yakın geçmişi konu olan bir dizi olduğu için hani çok fazla yorum gelecektir, eminiz bundan hepimiz. Siz neler bekliyorsunuz? Nasıl tepkiler bekliyorsunuz?
Bilmiyorum, ben de merak ediyorum sizin gibi.
Hepimiz merakla bekliyoruz.
Evet, inşallah tepki gelir.
Çok teşekkür ediyorum, ayaklarınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.